Dakika sekiz.
Ne yapıyorsunuz diyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz diyor adam.
İşte pozisyon
Burada
Dudağını okuyor.
Gabriel Sara, Roland Sallai.
penaltı olabilir.
Arka alanda
Oo.
Nerede?
Rodriguez'le girdiği
Çekmiş atmış.
Kimi?
mücadele.
Ben göremiyorum. Ben Torreira'ya odaklandım şu an.
Şu anda bekliyoruz.
Bekleyin diyor. Çekmiş atmış.
Bekleyin diyor.
Çekmiş atmış abi adamı.
Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan.
Salahi.
Vara gidiyor.
Vara gitti.
İnceleme tavsiyesi. Monitörün başına gidiyor.
Hadi bakalım. İlk golümüz penaltıdan gelecek ama yapacak bir şey yok.
Ali Şansalan pozisyonu izleyecek.
Baba heyecanla.
Haydi be, hızlı.
Sezonun ilk var incelemesi.
<laughs> Var incelemesi.
Gaziantep Futbol Kulübü kulübesini uyardı Ali Şansalan ve
Hadi.
Bak adamı itiyor.
Durun.
gelen izleme tavsiyesinin ardından şimdi monitörün başında
Penaltı oldu çok.
Oha!
Bekle, onun diğer pozisyonu da var bak. Bu değil.
potansiyel bir penaltı kontrolü. Kevin Rodriguez ve Roland Sallai arasında yaşananlar. Topun olmadığı alanda Gabriel Sara'nın kullandığı kornerin ardından
O, o şey penaltı.
Vermeyebilir daha.
Adamı itiyor.
Gol olabilir. Ben bunları biraz yukarıya çekeyim.
Yakın detayını versenize ya.
şu anda hakem izlemeye devam ediyor pozisyonu.
Hadi be.
Penaltı verecek. Hadi.
Bu ne o kadar uzun izliyorsun anlamadım.
Adam da ben de göremiyorum ki. Burada sen orayı görebiliyor musun? Adam da haklı.
Büyütsün ekranı.
Bir kez daha
Diğer bir tane açı var. Onu vermeleri lazım. Bak diğer açıyı vermiyor.
farklı bir açıdan Ali Şansalan pozisyonu izledi.
Arka plan açısı var onun.
İşte Gabriel Sara korneri böyle kullandı. Topsuz alanda yaşananlar.
O penaltı.
Vermez bence ya bunu.
Verir.
Topa yakın bir değil ki.
Bak bak burada vardı bak. O açıyı veriyordu.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü ve penaltı.
Penaltı.
Yes!
Woo!
Penaltı demiştim.
Penaltı kazanıyor. on birinci
Bak bak bak.
Baba.
Ta söylüyor ona.
dakikada V A R incelemesinin ardından
Formayı çekmiş.
Tabii şu an büyük.
Hadi bakalım.
Sane atar bunu.
Rodriguez ve Sanchez pozisyonu konuşuyorlar.
Şan. Şanı golünü
İsmet Hoca'nın itirazları var. Galatasaray penaltı kullanacak.
Bugün şanslı.
Barış Alper
Barış mı kullanıyor?
Baba.
Sen Barış.
topu eline aldı.
Aha sarı kart geldi. Oo, sarı kart da yedi.
Sarı kart çıktı. Kevin Rodriguez'e penaltıya sebep olan isimdi.
Vay vay vay. Hadi oğlum göster.
Ben yerinde olacağım gol atarım.
Barış Alper topun
Barış.
Hadi ne olur Barış.
arkasında.
Barış.
Burak kalesinde dikkatli.
Sağ bugün.
Bunu niye sana atmıyor ki ya?
Barış geliyor.
Barış.
Barış Alper.
Aa, işte bu.
Gol!
Bu bu.
Gol! Gol!
Ha.
Gol! Gol!
Aa!
Golünden geliyor.
Gol! Gol!
Penaltıda hata yaptı Barış Alper Yılmaz.
Gol! Gol!
Gol.
Tamam.
Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında Barış'ın penaltı golüyle bir sıfır önde.
Sakin. Otur. Fazla sevinmeye gerek yok. Daha çok gol atacağız.
Mbakata aradan gönderdi
Aha.
Abi.
Sorescu'nun koşusu. Sorescu süratle bitirdi, ceza sahasına Abdülkerim.
Allah gitti. Bravo sana.
Aferin Apo.
Son anda
Apom.
Bravo.
Evet, bu sapon dedi.
müdahaleyi yaptı Sorescu'ya. Şut imkanı vermedi.
Abdülkerim'in kısaltılışı olsun. Apo.
Abi.
Gabriel Sara aradan Arda
Abdülkerim bak.
Hadi Barış.
Barış. Barış çekti önüne.
Hadi at.
Barış bıraktı.
Lan.
Gol pozisyonu.
Gol!
Gol!
İşte bu. Eren Elmalı.
Eren.
Eren Elmalı hücuma katıldı.
O. Niye sevinmiyorsun lan?
Barış'tan pas aldı, gol attı Eren Elmalı.
Oğlum sen hak.
Hadi.
Bu ne?
Hadi sen.
Ne bileyim ben.
Çak oğlum.
Galatasaray otuz dakika farkı
O sen niye sevinmiyorsun? Ne oldu?
Bir, iki, üç.
ikiye çıkartıyor.
Çok güzel. İki sıfır.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray dim bom bom re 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 ra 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 Galatasaray
Saniyeler içinde Abdülkerim'in kazandığı topun ardından rakip kaleye gitti
Bir dakika dur bakayım ne olmuş
Galatasaray.
Galatasaray.
orada?
İşte Barış'ın
Ne
bu savunma arkası koşusu. Torreira müdahalesinin ardından Alexandru Bacuna ve Davinson Sanchez orada bir tartışma sebebiyle
O sakız çiğnişine bakalım. <laughs> Sakız çiğnişine bakalım.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
sarı kart gördü.
Şunlar. Torreira'nın sakız çiğnişine bayılıyor öyle.
Juninho Bacuna
Yapıyor.
Ne oldu ki? Havaya mı yaptınız? Böyle.
serbest vuruşu kullanıyor.
Yapıyor. Dudakları da böyle incecik.
Kaçtı?
Yüz küsürdü.
İyi.
Kozlovski.
yüz elli kişi geldi. Maşallah subhanallah maşallah.
Mario Lemina bir sarı kartı ona yaptığı faulün ardından üst üste sarı kartlar.
Ya bu çocuğa bir şey söyle ya. Bu beni benim etti ya. Suratı beş karış.
Lemina da sarı kart. Değil mi? Bir dakika dur lan.
Ne oğlum bu? Ki herkese sarı kart veriyorsun sen.
Lemina da bu pozisyonda
Lan Lemina.
sarı kartı gördü. Kerim havalandırdı Leroy Sané'ye doğru. Leroy Sané aldı topu önüne.
Ah.
Karşı karşıya Leroy
At. Ay.
Anam be.
Sané.
Nereye vurdun oğlum?
Ya oğlum ya sen onu ayağına tüküreyim ben senin ya.
Fırsattan yararlanamıyor. Galatasaray formasıyla ilk yarıya çok yaklaştı Leroy Sané.
Beceriksiz ya.
İşte Abdülkerim Akbaba.
On numara gol pozisyonunu nasıl atamıyorsun ya?
Koşusu, topu alışı hızlıydı.
Bomboş kale.
Ancak vuruşu iyi olmadı Leroy Sané'nin.
Top sekmiş ama. Top sekmiş bak. Tam burada sekmiş bak.
Nereye sekmiş ayağı böyle vuruyor.
Yerden vur.
Ayağının üstüyle vuruyor.
Yerden vursana be.
Ayağının üstüyle vurmak nedir ya?
Burak kale vuruşunu kullandı.
Gerçi o an onu refleks şey yapamazsın ki.
Yunus, Eren, Yunus Akgün.
Nasıl satayım ya?
Taç Galatasaray'ın. Pas Yunus'un koşu yoluna doğru.
Yunus Akgün. Yunus geçti rakibini. Barış'a bıraktı.
Hadi lan.
Yunus bir plase dışarı
Hadi be!
Ya ya.
gitti. Galatasaray ilk yarıda özellikle sağ kanatta savunma arkasına atılan topları denemeye devam ediyor. Onlardan bir tanesi daha Yunus. Barış'la pas alışverişi. Ardından şut dışarı gitti. Barış top Bakuna'ya gelmeden araya girdi Gabriel Sara.
Hadi. Hadi.
Leroy Sané. Sané ortaya gönderdi. Karşılayan Arda. Lemina'dan pas. Dokundu Rodriguez.
Çıktı çıktı çık.
Longo'yu kaybediyor Yunus Akgün.
Çıkmadı mı lan?
Yunus taşıdı topu, verdi pasını Leroy Sané'ye. Sané kontrol etti. Pas Barış'a.
Hadi Barış.
Barış Alper.
Atla.
Kalabalığın arasında Barış yerde.
Ah.
Oyunu durdurdu hakem ve bir kez daha beyaz noktaya doğru yürüyor karşılaşmanın hakemi.
Penaltı mı?
Penaltı.
Barış oradaki kalabalığın arasında yerde kaldı. Ve karar bir kez daha penaltı.
Hadi. Barış bu sefer sen atma oğlum. Bırak sana atsın. Bu sefer at, atmayacak ha.
Barış Alper hat-trick için topun başında.
Aa, hat-trick mi yapacaksın Barış'ım? Allah'ım,
Yok.
Düzeltiyorum.
Ne hat-trick'i
Allah'ım hadi.
Bir gol bir asist.
lan?
Ve şimdi ikinci golü için topun arkasında Barış.
Bir tane daha atarsa hat-trick olacak oğlum. Bir tane attı ya penaltıdan.
Barış Alper
Bunu
Hadi oğlum.
üzerine geldi.
atarsa hat-trick.
Hadi.
Barış yine aynı pozisyon.
İşte bu be. İşte bu be.
Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ı üç farklı
İşte bu be. Allah'ım. Çaksana oğlum.
Vay.
üstünlüğe taşıyor.
Vay. Benim yanım yana.
Kendisinin ikinci,
Gel yanıma.
Kalkmıyorsun.
takımının üçüncü golü.
Ay.
Sen de annen atla.
Hayır.
üç golde de katkısı var Barış
Bana mı? Gel.
Anne ben sana.
Alper Yılmaz'ın.
İn lan. Oğlumu alacağım.
Gel oğlum. Gel.
İki penaltı golü Barış Alper'den. İkinci gol asisti. Yine
Şampiyon, şampiyon.
topun arkasına gelen
<laughs>
Ben sana.
Barış'ı topu ve kaleciyi aynı köşelere
Tamam.
Aa.
gönderdi bir kez
Taraftar
Kapat.
daha.
çıldırdı.
Başlat öyle yeniden.
Şampiyonluk istiyor. Taraftar çıldırdı. Şampiyonluk istiyor. Hadi kaptırmayın topu.
Ondan pas Leroy Sané'ye.
Hadi.
Sané. Sané'den pas
Hadi Barış.
Oo çok iyi.
Barış'ın koşu yoluna.
Barış.
Barış karşı karşıya çaprazda.
Hadi at Barış.
Barış
Lan!
Gol.
vuruşunu yaptı, top dışarı gitti.
Olmadı be.
Bayrak da kalkıyor. Pozisyon sonlandıktan sonra offside Barış Alper.
Ya. Of. Olmadı ya. Olmadı ya. Barış hat-trick yapıyorsun oğlum, hadi az kaldı. Ay bismillah, bir an dedim kedi mi geldi içeriye. Kalpten gidecektim az daha.
O kolun işine belli olmaz.
Günay.
Odaya saklamış olabilir kediyi yani.
Lemina. Abdülkerim.
Sen de karşı bir yaptın orada arabanın altında.
Pres Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Eren. ikiye bir denedi Galatasaray Torreira ile Eren arasında. Eren taşıdı pasını verdi Yunus'a. Yunus hemen Barış'ı
Ya
Arkadaş
düşürdü.
pasına tüküreyim.
kale boş be.
Emel Kulasin dönüyor kalecisine. Burak.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Heyecanla.
Emel Kulasin biraz açtı ayağından. Yunus'un hareketi faul. Leroy Sané. Karşılayan Rodriguez.
Hadi, hadi.
Leroy Sané.
Vur.
Düzeltti Leroy Sané.
Vur.
Kaleye baktı.
Vur.
Lan
Leroy Sané direğin
Gol be.
oğlum ya. Ne golü?
yanından dışarı gitti top.
Vay amına koyayım be.
Ne golü? Ne golü?
Çok iyi attı ama ya.
Ya Leroy Sané.
Bunları yapması lazım bunun ya.
Galatasaray Sané ile dördüncü gole yaklaştı.
Bunu bunun için aldık biz.
İşte Sané.
Hadi ya.
Böyle baktı kaleye.
Ya of ya. Şu kadar mesafe ver, nasıl gol olacak?
Köşeyi düşündü ama çerçeveyi bulmuyor Sané'nin şutu.
Nasıl görüyorsun sen?
Çok üşüdüm.
Şuraya geç oğlum.
Gel aşkım. Buraya geç, burada ısınırsın.
Burak.
Buradan gel. Gel yamacına. Heh. Oğlum oraya geç.
Abena.
Burada yine esecek. O tarafa, o tarafa.
Rodriguez.
Heh.
Boateng.
Kuş bunu da yapmıyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Barış koştu. Arda müdahale edemedi. Top boşta kaldı.
Lan!
Burak. Onun elle oynadığına dair itirazlar Galatasaraylı oyunculardan. Ceza sahası dışında kalesinden çıkmıştı. Burak Bozan, oyun devam etti. İşte Arda Kızıldağ ve Barış Alper burada oyunu sürdü.
Ele değmiş. Kalecinin eline değmiş.
Taç. Arda Barış'la birlikte koşmuştu. Kaleci Burak ceza sahası dışına çıktı.
Peki ne yapması gerekiyor?
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü gerçekleşiyor şu anda Gaziantep'te.
Free kick. El kırmızı kart ya. Ya buna kırmızı kart da verilmez.
Ya böyle şey olur mu ya?
Buna da kırmızı vermezsin ya.
Bu ne ya?
Ama açık lan eli de. Çok talihsiz ya bir kale.
Ya bu nedir Allah aşkına ya?
Bir kaleci
Hakem indirdi.
Ondan sonra diyorlar ki hakem Galatasaray şey yapıyor.
Oyun alanına döndü. Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Ya böyle bir şey yok ya. Üf ya of ya, yapılır mı bu?
Burak direkt kırmızı kartla oyun dışında, V A R incelemesinin ardından.
Ya. Yazık günah be. Kırmızı kart nedir ya? Yazık ama ya gerçekten ya. Vallahi billahi ya.
altmış beşinci dakikada on kişi kalıyor ev sahibi ekip.
Günay kurban olayım bak gitti adamı. Üf ya sinirlerim bu zıpladı ha.
çok talihsiz. Yani refleks yapmış biliyor musun?
Vallahi billahi sinirlerim zıpladı şu an ya.
Kalesinden çıktı.
Hiçbir suçu yok.
Burak'ın yanına kadar gitti ve onu teselli etti.
Vallahi istemsiz o yani.
İşte yapmayacak işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hani bunu bizim kalede olsa aynısını yapacaklardı da. Yani değmiş işte. Değmese
Galatasaray'da bir yandan da değişiklikler gerçekleşiyor.
Ya delireceğim ben ya. Yazık ama ya. Yazık ya.
Lucas Torreira oyundan çıktı. Onun yerine Berkan girecek. Lemina çıkıyor.
bir kaleci için en talihsiz an.
Kaan Ayhan oyuna giriyor.
Aynen öyle. Tövbe estağfurullah ya. Sinirlerim zıpladı şimdi ha.
İlk iki değişiklik böyle.
Kim olursa olsun fark etmiyor. Yazık günah ya.
dört dakika beş dakika.
Zaniolo bu kez koşu ondan. Savunma arkasında Nicolo Zaniolo ceza sahasında yerde kaldı.
Lan ya hadi ya hadi ya.
Oyun devam ediyor. Leroy Sané.
At oğlum.
Sané girdi içeriye.
Hadi.
Leroy Sané.
Lan oğlum bak yine aynı şey yaptı.
Oldu bir daha.
Yemin ediyorum gideceğim kafasını kıracağım ha.
Bu adamın ayağına
Ya ayağına tüküreceğim
İşte
bu adamın ayağına bu top çok hafif mi geliyor?
onunla.
Ne oluyor lan?
Nicolo Zaniolo ceza sahası içinde yerde kaldı.
Lan ben atsam ben gol atarım oradan ya.
Dönen top Leroy Sané'de.
Kaç senelik oyuncu.
Onun vuruşu üstten dışarıya gitti.